Merhabalar arkadaşlar. Bugün turnuva oyuncuları için yüzdeli oyundan bahsedeceğim sizlere biraz. Ee, burada ilk olarak söyleyeceğim şey e, kesinlikle e, basit hata oranımızın çok az olması e, gereken bir e, durum söz konusu. E, bunları yaparken e, devamlılığımızın, top oyunda tutmamızın, birinci servis yüzdemizin, e, rakipten gelen servislerin, e, servislere yapacağımız returnlerin ve birinci voleylerin e, devamlılık oranlarının çok yüksek olması gerekiyor. Sonucun bizim için pozitif olabilmesi için. Bir başka bir şey e, agresif e, oynayabilme, yani daha atak yapabilme özelliğine e, anlayışını benimseyebilmek gerekiyor. Bu e, her zaman güvenilir ve güçlü vuruşlarla rakibe karşı atak yapmamız gerekecektir. E, tabii bunu yaparken kortun e, belli bölgelerine özel vuruşları da yapabilmemiz gerekiyordur, gerekmektedir. E, taktiksel e, olarak e, oyun stillerinden biraz bahsedeceğim. Agresif oyun e, ama e, devamlılığı, şiddeti yüksek, yoğunluğu daha fazla olan bir oyundan bahsediyorum. Bu şu demek değil, yaptığımız birinci ya da ikinci vuruşlarda direkt puana gideceğimiz anlamına gelmesin sakın. Çünkü burada önemli olan şeylerden bir tanesi siz e, aynı yoğunluğda, aynı şiddette aynı bölgelere defalarca atıp rakibi daha yıpratmanız gereken bir durumdan bahsediyorum. Tabii ki anı beklediğimizde, uygun zaman olduğunda da puana gidecek vuruşlar yapmamız da gerekecektir. Bunlardan bir, bir başkası da hatalar. Tabii bu atak vuruşlarımızı ya da rakibi sıkıştıracağımız zamanlarda yapacağımız hata oranları da olmayacak değil, olacaktır. Top seviyedeki oyuncularda yaptıkları her winner için ortalama bir buçuk ile iki hata oranıyla oynuyorlar. Dolayısıyla dünya tenisinin yaklaşık yüzde yetmiş beş yüzde seksen arası rakip hatalarıyla kazanılan puanlar. Yani winner yapmak yüzde on beş dilimde kalıyor. Bu da tabii ki gerçekten de oyuncuların daha fazla risk aldığı zamanlarda e, durum söz konusu olmaya başlıyor. E, bunu yaparken tabii ki kendi hatalarımızı en azda tutup rakip hatalarını e, daha daha fazla e, rakibe daha fazla basit hata yaptırabilmemiz için dediğim gibi aynı şiddette, aynı yoğunlukta vuruşlar yapabilmemiz gerekmektedir. E, tabii bunu yaparken kortun üç bölgesi var. Bu üç bölgeye çok dikkat etmek gerekir. E, daha defansif olacağımız durum, daha nötr olacağımız durum ve daha atak olacağımız zamanlar. Baseline ve arkasında e, daha böyle e, defansif anlayışı benimseyip e, baseline'in biraz ön tarafında, bir iki metre ön tarafında daha böyle atağa hazırlayıcı vuruşlar, rakibi daha zorlayıcı vuruşlar ve kortun orta bölgesine girdiğimiz zaman da daha puana yönelik vuruşlar yapabilmemiz gerekmektedir. E, tabii bunları yaparken Önemli olan şeylerden bir tanesi de gerçekten de e, doğru adımlamalarla toplara gidebilmek gerekiyor. Topa gidişlerde koşu adımlarıyla beraber gidip dönüşlerde crossover yani çapraz adımla beraber dönüş yapmak lazım. Eğer biz bu adımlamaları daha e, vuruşlardan hemen sonra yapmayı başarabilirsek bir sonraki vuruş için hazırlığımız çok daha iyi olacaktır. Bu da dolayısıyla e, rakibe fazla açı vermeyeceğiz, verme, e, vermeyeceğimiz anlamına gelmektedir. Bir de tabii ki e, şu da var, e, bizim yaptığımız vuruşlarda topun havadaki karakteri de çok önemli. Eğer bizim yaptığımız vuruşlar daha yüksek e, ve daha spinli vuruşlar e, olur, olur ve daha derin gitmeyi başarabilirse işte o zaman rakibi çok ciddi anlamda zorlamayı başarmışız demektir. Bunların tabii yoğunluğu da çok önemli. Bunun e, yoğunluğu da çok önemli. Bu vuruşları yaparken tabii ki genelde e, oyuncular daha çok çapraz bölgelere yönelerek e, rakibi hem sahanın gerisine hem de sahanın dış tarafına atarak daha fazla boş alan yaratabilece- e, yaratabileceğimiz durumlar söz konusudur. Bunu yaptığımız andan itibaren de e, uygun olan köşeye, boş olan zamanlarda e, daha böyle rakibi zorlayıcı, daha atak vuruşlar yapabiliriz. E, tabii bunu e, yaparken de baskıyı gerçekten de rakibin o an için zayıf olduğunu düşündüğümüz alana doğru yapmamız e, çok daha iyi olur. Servis konusunda e, söyleyeceğim bir şey var. E, yaptığımız servis vuruşlarının yüzde yetmiş ile yüzde seksen ancak e, kazanan vuruş olarak e, oran, yani yüzde yetmiş oranında e, winner yapmaya düşünmemiz gerekir. Yani biz direkt yüzde yüzde evet ben bu serviste winner yapacağım demek yerine yüzde yetmiş yüzde seksenle daha güvenli ataklarla beraber yapmamız gerekmektedir. Yoğunlukla eğer birinci serviste oyunda kalmayı başarabilirsek işte o zaman e, istediğimiz oyunu daha ortaya e, çok net koyabiliriz. E, geri oyunda da daha önce de e, anlattığım videomda da e, geri oyunda kesinlikle filenin bir, bir, bir buçuk metre üzerinden yüksek spinle beraber e, vuruşlarımızı yapmamız gerekiyor. Bunu yapmayı başarabilirsek rakibi de zaten e, genellikle e, kendi sahasına baseline'in gerisine tutmayı başaracağız. Dolayısıyla rakibin bize karşı olacak e, agresif e, oyun düşüncesi, atak oyun düşüncesini tamamen e, daha fazla defansife döndürmüş olacağız. E, bunları yaparken tabii ki e, orta ve orta ve ya, orta bölge ve yaklaşım vuruşları da söz konusu olacaktır. Eğer biz e, bu bölgeden e, baseline'dan baskı ciddi hissettirdiğimizde rakipten gelecek e, olası e, orta bölge topları yüksek, yükselirken yakalamayı başarabilirsek işte o zaman yapacağımız vuruşun şiddeti ve rakibi zorlama ihtimali çok daha artacaktır. Tabii ki her zaman orta bölgeye girdiğimizde topları yüksekte yakalayamayacağız. Belki rakibimiz çok daha iyi topları indirebilecekler. Dolayısıyla düşük olan düşük toplarda da biz yine yaklaşım vuruşunu ve atak vuruşunu yaparken daha derinlere odaklanmamız gerekir. Eğer bunu yapmayı başarabilirsek voleydeki ilk vuruşumuz biraz daha e, rahat olacaktır. Ama eğer yaptığı, düşük gelen topla yaptığımız atak biraz daha rakibi kolay bir şekilde pozisyon almasını sağlıyorsa işte o zaman bizim voleydeki durumumuz birazcık daha sıkıntıya girebilir.
Voley ile ilgili söyleyeceğim şeyler şu olabilir. E, yine e, voleye geldiğimizde düşük topları yine kesinlikle derinlere odaklanarak vuruş yapmamız lazım. Ee, yine rakibin e, yine rakibe karşı voleye geldiğimizde eğer topları biraz daha yüksekte yakalayabiliyorsak işte burada biraz daha kuvvetle beraber daha net, daha sıkı vuruşlarla direkt puana gidecek vuruşları yapmamız gerekir. Tabii ki e, rakibin de raketini hızlandıracağı, topun hızını arttıracağı zamanlarda da biz voleyde olacağız. Burada da yapmamız gereken tek şey rakibin yapmış olduğu vuruşun kuvvetinden vücudumuzla beraber yararlanarak bunu tekrar geri karşıya atabilmemiz gerekmektedir. Bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, evde kalın.